Cenab-ı Hak rivayete göre Kur'an'ın levh-i mahfuzdan dünyaya indirildiği Berat gecesi için Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Apaçık kitaba yemin olsun ki biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Biz gerçekten uyarıcıyız. O mübarek gecede her hikmetli iş katımızdan bir emirle ayırt edilir. Duhan Suresi. Böyle bir geceyi ganimet bilip dua, zikir ve ibadete yönelerek amel defterini zenginleştirmek Allah'ın kulları için bulunmaz bir fırsattır. Gündüzünde oruç tutmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ramazan dışında en çok oruç tuttuğu ay Şaban ayı idi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir ayda Şaban ayında tuttuğu oruçtan daha fazla oruç tutmazdı. Şaban ayının tamamını oruçlu geçirirdi. Başka bir rivayette pek az bir kısmı hariç Şaban ayını baştan sona oruçlu geçirirdi denilmektedir. Berat Duası. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri Dualar ve Zikirler isimli kitabında Berat gecesi yapılacak duayı şöyle tarif etmişlerdir. Şaban-ı Şerif'in on beşinci Berat gecesi akşam namazından sonra üç kere Yasin suresi ve her birinin sonunda bu Berat duası okunacaktır. Birinci Yasin-i Şerif'ten sonra bu dua okunurken Allah'ın sait kullarından olmak niyetiyle okunacaktır. İkinci defa okunurken hayırlı ömür uzunluğu niyetiyle okunacaktır. Üçüncü defa okunurken kaza ve belalardan emin olup hayırlı rızık için okunacaktır. Berat Kandili duasının Türkçesi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisine ihsan edilemeyen, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yok. Sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Allah'ım, beni katında Ümmül Kitap'ta şaki, kötü veya mahrum veya kovulmuş veya rızkı dar olarak yazdıysan, Allah'ım fazlu ihsanınla kötülüğümü, mahrumiyetimi, kovulmamı ve rızkımın az olmasını sil. Beni katında Ümmül Kitap'ta Said, iyi, rızkı bol ve hayırlara muvaffak olan bir kulun olarak yaz. Şüphesiz sen Resulünün lisanı üzere indirilen kitabında bir söz buyurdun ve senin sözün haktır. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Ümmül Kitap, ana kitap onun yanındadır. İlahi, en büyük tecellin ile her hikmetli işe kendisinde hükmedilen ve kesin karar verilen mübarek Şaban'ın yarısı gecesinde bizden bildiğimiz, bilmediğimiz ve senin bildiğin bütün belaları uzaklaştır. Şüphesiz sen en yüce ve en keremlisin. Allahu Teala Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem aline ve ashabına salatu selam eylesin. Kaza namazı ve nafile namaz kılmak. En mühim hususlardan biri namazdır. Hak dostları bu gecede namaz kılmanın ehemmiyetine dikkat çekmişler ve namaz borcu olanların kaza namazı kılmalarını tavsiye etmişlerdir. Berat gecesi namazı. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri Dualar ve Zikirler isimli kitabında Berat gecesi namazını şöyle tarif etmişlerdir. Berat gecesinde yatsıdan sonra ikide bir selam vermek üzere yüz rekat namaz kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra on kere İhlas-ı Şerif okunur. On defa İhlas-ı Şerif okumaya kudreti olmayan beş veya üç kere okur. Bu namaz tamam olduktan sonra okuyabildiği kadar salavat-ı şerife ve huzuru kalple tevbe ve istiğfar edip Allahu Teala Hazretlerinden dünyevi ve uhrevi hacetlerini talep ve niyaz edecektir. Kur'an-ı Kerim okumak. Kur'an'ın nuzulüyle ilgili mübarek iki gece vardır. Berat gecesi ve Kadir gecesi. Berat gecesi ilmi ilahiden topluca zahir olup meleklere yazdırıldığı gecedir. Kadir gecesi fiilen indirildiği gecedir. Yani Kur'an-ı Kerim'in dünya semasına icmalen nuzulü, inişi Berat gecesinde tafsilen, nuzulü de Kadir gecesindedir. Allah dostları mübarek gecelerde çokça Kur'an-ı Kerim okunmasını tavsiye buyurmuşlardır. İbn Mesud'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da on sevaptır. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. İbn Abbas'tan radıyallahu anhuma rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan kimse harap ev gibidir. Tövbe istiğfar etmek. Allahu Teala şirke düşmeyenlerin büyük günahlarını affedeceğini bu gecede müjdelemiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ben günde yüz kere istiğfar ederim buyurmuşlardır. Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta üç şey verildi. Beş vakit namaz, Bakara suresinin sonu ve ümmetimden şirke düşmeyenlere büyük günahlarının affedildiği haberi. Salavat getirmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat getirmeyi Allahu Teala emretmiştir. Ayrıca hadis-i şeriflerde salavat getirenin bütün sıkıntılarının giderileceği bildirilmiştir. Ayet-i kerimede buyrulur. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Ahzab suresi. Ubey bin Kab radıyallahu anh diyor ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, Ya Resulallah, ben sana çok salavat-ı şerife getiriyorum. Acaba bunu ne kadar yapmam gerekir diye sordum. Dilediğin kadar yap buyurdu. Dualarımın dörtte birini salavat-ı şerifeye ayırsam uygun olur mu diye sordum. Dilediğin kadarını ayır ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur buyurdu. Öyleyse duamın yarısını salavat-ı şerifeye ayırayım mı dedim. Dilediğin kadar yap ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur buyurdu. Ben yine şu halde üçte ikisi yeter mi diye sordum. İstediğin kadar ama arttırırsan senin için iyi olur buyurdu. Öyleyse duaya ayırdığım zamanın hepsinde sana salavat-ı şerife getirsem nasıl olur deyince, o takdirde Allahu Teala bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını bağışlar buyurdu. Hamd etmek ve şükür halinde bulunmak. Bu mübarek gecelerde Rabbimize çokça hamd etmeli ve şükür halinde bulunmalıyız. Ayet-i kerimede ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güvenip dayan, onu hamd ile tesbih et buyurulmaktadır.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Meşru işlere Allah'a hamd ile başlanmazsa hayır ve bereketi kesilir. Şükür imanın yarısıdır. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine hamdü sena, insanı nimetin zevalinden emin kılar. Allah'a hamd etmek şükrün başıdır. Allah'a hamd etmeyen bir kul ona şükür etmemiştir. Allah'ı çokça zikretmek. Mübarek gecelerde Rabbimizi zikretmeye daha çok önem verilmelidir. Ayet-i kerimede buyrulur. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek, yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini an, gafillerden olma. Rabbinin ismini zikret ve bütün varlığınla ona yönel. Allah'ı zikretmek elbette en büyük ibadettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah'ı sevmenin alameti Allahu Teala'yı zikretmeyi sevmektir. Yeryüzünde Allah diyen biri var oldukça kıyamet kopmayacaktır. Sadaka vermek. Allah yolunda infakta bulunup sadaka vermenin kişiyi pek çok tehlike ve belalardan muhafaza edeceği, buna ilaveten sadaka sahibini muhabbetullah'a nail eyleyeceği unutulmamalıdır. Bu müstesna gecelerde sadaka vermeye en güzel vesiledir. Zira Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Allah yolunda infak edin, kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın, bir de ihsanda bulunun. Zira Allah muhsinleri, iyilikte bulunan, işini güzel yapan ve ihsan şuuru ile yaşayanları sever. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zengin fakir her mümini infaka teşvik eder. Bir hurmadan başka bir şey olmayan için yarım hurmayla da olsa cehennem ateşinden korunun. Onu da bulamazsanız güzel ve hoş bir söz ile korunun buyurdu.